Merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Bugün bu yanımdaki Pokemon'u evrimini yapacağız. Bunu yapmak için Pokemon'u yanınıza alıp ejderha türü Pokemon yakalamanız gerekiyordu. Biraz uzun sürdü. Neden uzun sürdü? Çünkü ejderha tipi Pokemon'lar çok nadir çıkıyordu bu dönemde oyunda. O yüzden biraz uzun sürdü dostlar. Birkaç güne tamamlandı. Tabii ben de çok aktif olamadığımdan biraz gecikmiş oldu. Şimdi Pokemon'u bulalım burada. Evet arkadaş bu güzel bir Pokemon. Tabii ki IV'si çok iyi gelmediği için çok kasamayacağım. Yeterince şekerim de vardı. Ama evrimini yapacağız. Şimdi şöyle bakalım neymiş. Zaten bunlar ultra yaratıklar ve farklı dünyalardan geliyordu filmde de. Önce bu haliyle geliyordu. Ardından evrimleşiyordu, büyüyordu Pokemon. İki haliyle de gerçekten güzel ve sevimli. Bunun evrimini birlikte yapalım dostlar. Dediğim gibi evrimini yapmak istiyorsanız Pokemon'u buddy Pokemon'unuz yapıp, yani Pokemon'u yanınıza alıp yanınızda olduğu sürece de ejderha Pokemon'ları yakalamanız gerekiyor. Ben Pokemon'u yanımda durduğum sürede, ejderha Pokemon'u yakaladığım sürece de güzel Pokemon'lar yakaladım. Şimdi onların da birkaç işlemi var. Onları da halledeceğiz dostlar. Bu arada Pokemon gerçekten çok güzel görünüyor. Aklımda kaldığından güzel görünüyor. Bu bir iğne Pokemon'u aslında. Daha çok şöyle kuyruğuna bakarsanız bir şırıngaya da benzediğini görebilirsiniz. Şöyle özelliklerine bakalım. Son derece yapışkandır. Hani hem zehirli hem de yapışkan bir sıvı. Zehir ve ejderha oldu dostlar. Güzel. Gerçekten güzel. Boyut olarak tahmin ettiğimden biraz ufak. Şöyle güçlendirmesine bakalım. 3500 civarında oluyor ama dediğim gibi IV'si çok iyi değil diye, hem de şekeri de yok zaten yeterince, kasamayacağız. Sadece filmde çok büyüktü bence bu arkadaş. Sanki bu kadar küçük değildi gibi aklımda kalmış. Hoş görünüyor. Kötü göründüğünü söyleyemem. Gerçekten uzun zamandır güzel bir Pokemon alamıyorduk yanımıza. Bu güzel göründü. Hem tehlikeli hem güzel görünüyor Pokemon. Şimdi ben Pokemon'u yaptıktan hemen sonra tabii yanımdan bunu kaldıracağım. Çünkü dediğim gibi yakaladığım sürede Dragon, yani ejder Pokemon'ları yakaladığım o sürede çok fazla da güzel Pokemon aldım. Bu da onlardan biri. Dragonite'ı yanıma alacağım. Sebebi şu: büyük şekerini kasmam lazım. Aslında şu da var. Bu da full dostlar. Bunların hepsinin son evrimine getirmem lazım. Bu da gelmişti. Bu sürede bayağı bir Pokemon geldi. Full IV olarak. Umarım sizler de bu kadar şanslısınızdır. Şimdi Dragonite'ı yanımıza alacağız dostlar. Tabii Pokemon'u hemen göndermek istemezdim ama Dragonite'la işim çok.
O Pokemon'u fulllemem lazım. Hem body Pokemon olarak fulllemem lazım. Bir arma alması lazım. Hem de şeker toplamam lazım dostlar. O yüzden yanıma alacağım. Şöyle hızlıca şundan verelim. Ne yapacağız? Yanımızda gezdireceğiz. Ara ara maçlara katılacağız. Ve şöyle bakayım. 5 kilometrede de şekeri geliyor. Normal şekerine ihtiyacım yok. Şöyle bunun da videosu var kanalda. Bunu kastım aslında. Özel atağını da açtım. Şu hiper ışını değiştireceğim sadece. Hatta hemen konusu gelmişken şu hiper ışını değiştirelim. Yani fırtına olarak da kalabilir. Farklı bir atak fırtına olarak da kalabilir aslında. Şöyle bir bakalım şurada ne yapmışız bu Pokemon'da, çünkü iyiydi. Yani öfke krizi yapmışız. Öfke krizi de iyi. Fırtına olarak da kalabilir. Fırtına olarak kalsın. Zaten farklı ne oluyor? Şöyle bir bakalım. Fırtının yerine. Evet, süper güç de varmış. Ejderha darbesi de varmış. Dragon Meteor da varmış. Aslında birçok saldırısı olan bir Pokemon. Daha önce ne kullanmışız şunlarda? Dragon Meteor çok geç de olabilir. Fırtına olarak kalsın. Ona göre değişiklik gösteririz. Dediğim gibi baya bir büyük şekere ihtiyacım var aslında. Yaklaşık 250'den fazla büyük şekere ihtiyacım var. Yapılmayacak bir şey değil. Şöyle Dragonite'ın da yürümesi gayet hoş. Hani ara ara uçup ara ara yürümesi. Pokemon zaten yani Pikachu'dan falan sonra böyle çok sevilen Pokemon'lar arasında çok fazla çok fazla tercih edilen Pokemon'lar arasında. Full Ivy uzun zamandır bekliyordum. Gelmedi. Zaten dikkat ederseniz bunun işte Shadow'unu kullanıyorum ki gerçekten çok güzel. Burada şanslı Pokemon olarak var. Onu kullanıyordum. Bu alternatif olarak kullandığım versiyonuydu. Yine güçlüydü. Dragonite'ı bol bol kullanıyoruz. Her türlü işe yarıyor. Normal vuruşları falan da gerçekten çok iyi. Hatta şurada direkt şöyle hem kasmak gerekiyor. Hem kasmak adına hem de deneyelim diye şuradan bir deneyebiliriz. Şöyle yapalım. Şöyle. Full Dragonite'larla da gidebiliriz aslında. Güzel olur. Şanslısı, Shadow'u ve normaliyle şöyle full Dragonite'la bir saldıralım. Tabi bunlar bir belirleyici unsur değil. Çünkü Pokemon'lar, yani bu yaratıklar genelde zaten güçsüzler ama şöyle normal bir saldırılarını görelim. Hızlı saldırıyla. Su türü hava türüne karşı baskın olduğu için şu an zaten canının nasıl azaldığını görebilirsiniz. Dragonite'ın canı ve bu Dragonite tam kasmış durumda değil. Shadow'u daha çok hasar verebilirdi.
Şu fırtına darbesini deneyelim. Nasıl bir etkisi olacak? Bu arada hızlı doldu sanki. Evet, fırtına tek attı dostlar. Tabii metale karşı metal yüksek bir ihtimalle canımızı sağlam yakacaktır. Metal ve su Pokemon'u. Ya, tamamen element oyunu olduğu için şimdi şuradan Shadow'a geçelim. Shadow'un vuruşları daha çok hasar verebilir. O yüzden Shadow'la devam edelim. Gücümüz yeterse de bir öfke kriziyle de bitirebiliriz. Dragonite güzel. Ben kullanıyorum, seviyorum. Shadow versiyonu da gerçekten çok güzel iş yapıyor. Elinizde orta seviyede iyi IV alan varsa da mutlaka değerlendirin derim dostlar. Bu şekilde. Yeni Pokemon'umuz hayırlı olsun. Yeni evrimimiz hayırlı olsun. Şunu yakalayalım, aradan çıksın. Evet. Çok şey gelmedi zaten. IV'si de çok kötü gelmedi. Dediğim gibi bunu kasmak için zaten oynayacağım. İşte birlikte gezeceğiz. Belki rota yaparız ama bu şekilde bir şekilde benim bunu full'a kadar kasmam lazım. Yaklaşık 298 kalp. Kolay değil ama zor da değil. Daha önce bir sürü Pokemon'da yaptığım için bunu da yapabilirim. Şöyle gördüğünüz gibi şu armayı alıyor. Şu armaları aldıracağım. Zaten daha önce bu Dragonite'da da var. Ona da aldıracağım dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yeni Pokemon'umuz hayırlı olsun diyelim. Şöyle bir daha bakalım bu Pokemon'a. Şuralarda olması lazım. Adını şu an hatırlamıyorum bile. Şuralarda bir yerde olması lazım. Evet bu. Gayet güzel, gayet hoş. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Umarım sizler de almışsınızdır dostlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.